Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz on altıncı bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D dörtgen, A B eşittir A D, B C küçüktür C D, B C açısı eşittir A C D açısı, B C eşittir beş birim, A C eşittir yedi birim, A C D açısının tanjantı üç bölü dört ise A D C açısının tanjantı nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada B C uzunluğu C D'den küçük olduğuna göre ben burada örneğin A C de burada açıortay olduğuna göre ben B noktasının A C'ye göre simetriğini aldığımda bu tam C D doğrusunun üzerine gelmek zorunda. Çünkü gördüğünüz gibi buraya da B üssü dediğimde şuradaki üçgene baktığınız zaman bu zaten bir ikizkenar üçgen olur. Çünkü buralar birbirine eşit. Aynı zamanda açıortay olduğundan böyle bir ikizkenar üçgen oluşturabiliriz. Dolayısıyla buradaki B C üssü uzunluğu, yani şu uzunluğumuz beş birim olmuş oluyor. Dolayısıyla C D uzunluğu B C'den zaten büyük olduğunu söylemişti. Şimdi buradan sonra eğer ben burada A ile B üssü uzunluğunu da birleştirirsem buradaki üçgende ikizkenar üçgen olduğuna göre şurası da eşit olmuş oldu. Dolayısıyla burada da bir ikizkenar üçgen oluşmuş oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra zaten şu şekilde toplamda bir deltoid olmuş oldu. Şimdi buradan sonra soruda bize A C D açısının tanjantı verilmiş. Örneğin ben buradaki açıyı alfa dersem, yani şuradaki A C D açısı tanjant alfa olmuş oluyor. E, tanjant alfa burada üç bölü dört olduğuna göre e, bu da hipotenüs burada beş olduğundan üç, dört, beş üçgenini sağlamış oldu. Dolayısıyla buraya üç, buraya da dört diyebiliriz. E, geriye kalan şu kısımda gördüğünüz gibi A C uzunluğu toplamda yedi olduğu için bu kısımda e, üç birim gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada oluşan dik üçgende kırk beş kırk beş doksan üçgenini sağlamış oldu. Dolayısıyla şurası kırk beş derece. Aynı şekilde burası da kırk beş derece gelmiş oluyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra soruda bize A D C açısının tanjantı sorulmuş. Onu da şu şekilde gösterirsek şuradaki açının tanjantı soruluyor. E bu açıyla bu açı zaten aynı ikizkenar üçgen olduğu için ve buradaki üçgene göre, yani A C B üssü üçgenine göre kırk beş ile alfanın toplamı iki iç bir dıştan buradaki bize sorulan açıya eşit olmuş oluyor. Burası kırk beş artı alfa, aynı şekilde burası da kırk beş artı alfa olmuş oldu. E soruda bize tanjant kırk beş artı alfayı sorduğuna göre toplam formülle biz bunu açabiliriz. E, tanjant kırk beş artı alfanın açılımı tanjant kırk beş artı tanjant alfa. Bunu yazarak devam edersek tanjant kırk beş birdir. Tanjant alfayı zaten soruda vermişti üç bölü dört bölü bir eksi tanjantların çarpımıdır. Yani tanjant kırk beş çarpı tanjant alfadır. E, bu ifadeyi de düzenlediğimizde üst taraf e, payda eşitleyip topladığınızda gördüğünüz gibi orası yedi bölü dört yapıyor. Şu ifade dört eksi üçten e, payda eşitleyip hesapladığınızda bir bölü dört. İfadeyi ters çevirip çarptığınızda orası da dört bölü bir oluyor. E, burada gördüğünüz gibi dörtler zaten birbirini burada e, götürmüş oldu. E, cevap yedi bölü birden gördüğünüz gibi yedi olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.